Evet, ama yine şey. Evet, merhaba arkadaşlar. Zaten beni biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Ben Ömer. Şimdi yeni bir şarkı yapacağım. Adı şarkıda Çay Yok. Yeni bir şarkı. Bugün video yok, şarkı var. Şarkı şarkı. Ağzımda sakız var. Bakın dişlerim çıkıyor. Şimdi şey çıkıyor. Şey, şey çıkıyor. Ah. Bu videoyu, bu videoyu izleyenler kanalıma abone olsun. Like atsın. on beş bin like geçelim ya artık. Bir, ya bir YouTube'a tokatlayın ya, tokatlayın. Şöyle bir tokatlayın, tokatlayın. İnşallah olacak. İnşallah olacak yani. Arkadaşlar YouTube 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 kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız, açamazsınız ya, çocuklara özel yok ya. Şimdi hadi yeni şarkımıza geçelim. <laughs> Aynı şarkı değil yani, evet, değil. Şimdi yeni şarkımızı söylüyorum. Hadi şarkı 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 söylüyorum. Şakir'e çay yok. Yok yok yok. Şakir bana rap yaptı. Ben şimdi rap yapıyorum. Bu şarkı bendendir kardeşler. Ben odamdayım ama bu da benim odam değil. Dum duf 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 duf. Dur, telefondan çekiyorum. Ayna var karşımda. Şöyle biraz hareketlenelim. Şöyle biraz sporlanalım. La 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 la. La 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 la. Nasıldı? Ve bu videoyu beğendiyseniz, like attıysanız hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.